Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün yanındayız. Bugün beyaz oyun Büşra ablamız benim oğlum kızım oldu. Benim kızım oldu Büşra ablanız. Bugünlük öyle yaptık. Bakalım ne isteyecek. Eve doğru gidiyoruz şu an. Eve yakınız. Şimdi gidelim eve. Girdik eve. Ben evimi büyütmek istiyorum. Fakir yapmıştım da. Çünkü bu yeni hesabım. Ve şuradakini dokuz yüz, sekiz yüz. Aa, ben sekiz yüz yer yapacağım. Tamam, eve gidelim. Sen neler istiyorsun kızım? Çabuk söyle, neler istiyorsun? Pet, petlerimizi çıkartalım ikimiz de. Ben şunu çıkartayım. Kapandı. Hayır, kapandı. Şarjım çoktu. Geri hemen oyuna gir. Büşra ablamız oyundan çıktı. Büşra ablamız oyundan çıktı. Selam. Merhaba arkadaşlar. Şimdi ışığı gördünüz mü? Ay, gözükmüyor. Onlar da gözükmüyor. Şimdi birazdan Büşra ablamız buraya gelecek. Birazdan sen buraya gel. Oraya geleyim. Birazdan Büşra ablamız şuraya da gelebilir. Şuraya da gelebilir. Şuraya da, şuraya da, şuraya da, şuraya da. Şimdi param yeter. Şu neymiş? Merhaba arkadaşlar.
Evet, yüzüm gözükebiliyor. Yüzümü göstereceğim ben. Kusura bakmayın, ben siyah oyun şakası yapıyorum. Ama bir şey olmaz. Ben bir kere siyah oyun yapmak istiyorum. Sadece bir kere bir şey olmaz. Şimdi pedini çıkartır mısın bir? Pedini çıkart diyorum sana. Yarasa mı? Tamam olur. Yarasa bin. Binsene lan. Kim meyve suyu istiyor?